Bu deneyleri çocuklarınızla birlikte evde deneyebilirsiniz. Kolanın içerisine sütü dökün. Kola şeffaflaşmaya başlayacak. Bitkisel yağa birkaç damla boya ekleyin. Eşit şekilde karıştırın ve temiz suya dökün. Renkli meteor yağmuru göreceksiniz. Pilin altına birkaç mıknatıs koyun. Üzerine bakır bobin koyun. Elektrikli tekerleklerin dönmesini sağlayan şey işte budur. Su dolu balonun üzerini bantlayın. Bantların merkezine bir delik açın. Su şelale gibi fışkırmaya başlayacaktır. Harika. İki kalemi tuzlu suya batırın. Kalemlerin kutup kısımlarını pili koyun. Suyun hidrojen ve oksijene ayrıştığını göreceksiniz. Dört boyayı sütün içine koyun. İçine biraz bitkisel yağ dökün. Parlak ve mutlu bir gezegen göreceksiniz. Muhteşem. Sıcak su şişesini ters çevirin. Şişenin üzerine bir buz küpü koyun. Şişedeki su kaynamaya başlayacak. Videomu ve içeriği beğendiyseniz beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.